Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım ve ekranları başında bizleri izleyen İstanbullular. Sözlerime başlamadan önce Cumhuriyet Halk Partisi grubumuz ve şahsım adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çanakkale Savaşları'nın yüz altıncı ve İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulünün yüzüncü yılı münasebetiyle gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Çanakkale Savaşları Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli cephesidir. Amacı Çanakkale'yi geçip Osmanlı'nın başkenti İstanbul'u ele geçirerek Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak, hatta çökertmek olan emperyalist devletler en gelişmiş sanayi ve teknolojisiyle, güçlü ordu ve donanmalarıyla bin dokuz yüz on beş yılının Şubat ayında Çanakkale Boğazı'na geldiler. Kim miydi bu emperyalist devletler? İngiltere, Fransa, Rusya, Avustralya, Yeni Zeland ve beraberinde getirdikleri binlerce sömürge askerleri. Karşılarındaki yıllarca savaşmaktan yorgun, silahları eski ve yetersiz, donanması yok denecek kadar az Osmanlı Devleti'ni yenerek hemen İstanbul'a ulaşacaklarını düşünüyorlardı. Bu devletler Türk milletinin azim ve kararlılığını, vatan sevgisini, bağımsızlık aşkını hesaba katmadan Çanakkale'ye geldiler. Evet, Çanakkale'ye geldiler, gördüler ve döndüler. Bundan yüz altı yıl önce Türk milletinin dünyaya çok önemli bir ders verdiği destanın adıdır Çanakkale. Yıllarca savaşmaktan yorgun düşmüş bir milletin bağımsızlığı için verdiği savaşın adıdır Çanakkale. Sadece ordusuyla değil, millet olarak kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla omuz omuza vererek kazandığı zaferin adıdır Çanakkale.
Vatan evlatlarının, on beşlilerin, liselilerin, bir daha geri dönmemek üzere gidenlerin vurulup tertemiz alnından toprağa düşerken Çanakkale geçilmez diye haykırarak tarih yazdığı yerdir Çanakkale. Nusret Mayın gemisidir. Arapgirli Cevat Paşa'dır. Yüzbaşı İsmail Hakkı, Yüzbaşı Nazmi Bey'dir. Hafız Halit, Onbaşı Nezahat, Asteğmen Muharrem ve daha nicelerinin can verdiği makberin yeridir Çanakkale. elli yedinci alaydır. Seyit Onbaşı'nın iki yüz yetmiş kiloluk mermiyi kaldırarak topa sürdüğü yerdir Çanakkale. Arıburnu Kuvvetler Komutanı ve Anafartalar Grup Komutanı Mustafa Kemal'dir Çanakkale. Evet, Mustafa Kemal'in ve onun askeri dehasının ortaya çıktığı yerdir Çanakkale. Mustafa Kemal'in deyişiyle beş dakika sonra şehit düşeceğini bile bile atacak tek bir mermisi bile kalmamışken süngüsünü takıp sipere koşan Mehmetçik ve onun kahraman komutanlarının dünyanın en büyük emperyal devletlerini dize getirmelerini sağlayan ruhtur Çanakkale. Milli mücadelenin azim ve Türkiye Cumhuriyeti'nin doğuşunun moral tohumlarının atıldığı yerdir Çanakkale. Çanakkale'yi geçilmez kılan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anarken atalarımıza borcumuzu ülkemizi daha aydınlık, daha özgür ve daha çağdaş yarınlara taşıyarak ödeyeceğiz. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, Çanakkale şehitlerimiz için yazdığı şiiriyle Türk milletinin duygularını dile getirmiştir. Yine milli mücadele yılları başlarında Kurtuluş Savaşımızın milli bir ruh içinde kazanılması amacıyla bir milli marş yazılması fikri İsmet Paşa tarafından ortaya atılmış, can, bu, atılmış ve milli mücadelenin coşku ve inancını canlı tutmak adına bu fikir benimsenilerek bir şiir yarışması açılmış. Katılan yüz yirmi dört şiir arasından arzu edilen özellikte bir şiir bulunmaması üzerine Mehmet Akif Ersoy'dan bir şiir yazması istenmiş. Türk milletinin duygularını en güzel anlatan İstiklal Marşımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir günkü oturumunda Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver tarafından okunmuş ve milli marşımız olarak kabul edilmiştir.
Mehmet Akif bu şiir karşılığında hiçbir menfaat kabul etmemiş, şiirini Türk ordusu ve Türk milletine armağan etmiştir. Mustafa Kemal, İstiklal Marşımızın kabulünden sonra verdiği mülakatta bu marş bizim milli mücadelemizin ruhunu anlatır. Bunu unutmamak ve unutturmamak lazımdır. İstiklal Marşımızda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük manalar vardır. Benim en beğendiğim beyit ise hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal demiştir ve ilave ederek bu demektir ki efendiler bu milletin hürriyetine dokunulamaz. Bağımsızlığımızın sembolü İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulünün yüzüncü yılını kutlarken bizlere bu ölümsüz marşı armağan eden değerli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyor. Saygı, rahmet ve minnetle anıyor. Yüce Meclis'e saygılar sunuyorum.